Hiçbir zaman gerçekten gömülmez, sadece uygun anı bekler. Develioğlu konağı bu gece yine karanlık bir gerçekle yüzleşmeye hazırlanırken, geçmişten gelen bir isim tüm dengeleri altüst etmek üzeredir. Aşk, ihanet, intikam ve korku aynı çatı altında çarpışırken, herkes için tek bir soru vardır. Bu geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi kalacak mı? Develioğlu konağında sükunet, fırtına öncesi sessizlik gibi çökerken, bebeğe verilen Efehan ismiyle dengeler bir kez daha altüst olur. Cemil'in bu kararı Mukadder'i çıldırtırken, Ertuğrul'un hançeri savunması aile içinde yeni cepheler açar. Metin'in gölgesi evin her köşesine sinmişken, Sıla'nın polis sorgusunda her şeyi itiraf etmesiyle gizli dosyalar masaya dökülür. Cihan'ın uzun masada belgeleri ortaya koymasıyla gerçekler birer birer patlar ve polislerin Metin'i tutuklamak için konağa gelişi her şeyi geri dönülmez bir noktaya taşır. As Metin is handcuffed, he leans in and, with hatred, whispers to Hançer, "This isn't over yet." So, what is Metin really planning? And will this threat remain just words? Or is there something more sinister waiting to unfold? Later that night, during a secret phone call, Mukadder quietly says, Hançer has to leave this house, hinting that a new dark plan is already in motion. Meanwhile, Sefer's escape, his ambush, and Aras watching him from a distance all signal that, well, a major downfall is looming ever closer. Konağın içinde Cihan kontrolün kendisinde olduğunu düşünse de, kapı ardındaki şifreli veriler, Derya'nın kıskançlıkla bıçağı elinde döndürmesi, Cemil'in Olga karşısındaki şaşkınlığı ve Sıla'nın gece boyunca defterine yazdığı itiraflar her şeyin henüz bitmediğini fısıldar. Mukadder geçmişinin ortaya çıkmasından korkarken Sıla'yı ortadan kaldırmak için talimat verir. Peki bu plan başarıya ulaşacak mıdır? Şehir dışındaki depoda Sefer, işkence altında konuşmaya zorlanırken içeri giren gizemli kapüşonlu adamın "bu daha yeni başlıyor" demesiyle asıl tehlikenin Metin'den bile büyük olduğu anlaşılır. Hançer bebeğini kucağında uyuturken bir yandan onu korumaya çalışır, bir yandan Metin'in bakışlarının hala üzerinde olduğunu hisseder. Gerçekten bu kabus bitecek midir? Yoksa Develioğlu konağında tufan şimdi mi başlamaktadır?